Bahsetmeyin. Masum insanlar cezaevinde. Ayıp be. Çoluğu çocuğu var o insanların. Hırsız diyorsun. Ayıp, çoluğu çocuğu var o insanların. Belki beraat edecek, nereden biliyorsun? Beraat edecek, belki yargılanacak. Ayıp, ayıp. Bak, milyonlarca oy almış bir insanı hapse koydunuz, hapse. Seçmen iradesine darbedir bu. Sen eleştir. Sen C H P'ye saldırıyorsun. Ayıp, ayıp.
Başkanım, bir ara mı versek? Başkanım, bir ara verelim mi?
Süleyman Soylu da senin gibi konuşuyordu. yedi yüz tane terörist var diyordu İ B B'de. Ne oldu? Ne oldu? Ayıp be. A Haber'i dinlemekten beyniniz uyuşmuş sizin. Beş dakika ara veriyoruz.